Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Ethereum Classic Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. İçeriği yararlı bulursanız dostlar bir de like bırakmayı unutmayın lütfen. ETC'nin teknik analizine geçmeden önce CoinMarketCap'ini açıyorum dostlar. Sıralamanın 19 olduğunu, maksimum arzın 210 milyon adetle sınırlandırılmış olduğunu, aynı zamanda toplam arzında 210 milyon adet olduğunu, şu an için dolaşan alınıp satılabilen adet arz sayısının da 136 milyon olduğunu görüyoruz. Yani toplam maksimum arzın %65'lik bir kısmının da dolaşan da olduğunu görüyoruz. Web sitesine buradan erişim sağlayabilirsiniz dostlar. Son düşüşten sonra %18'lik hacimde bir eksilme var. Zaten bu da grafiğe yansıyor negatif olarak arkadaşlar. ETC'de güncel fiyat 36 dolar 51 sent seviyesinde. Son dipten sonra 3x'lik bir yükseliş yakalamış arkadaşlar. Gayet güzel bir yükseliş bu. Ayrıca şu seviyelerden de ETC maliyetlenebilmek, eğer maliyetlenebildiyseniz ne mutlu size, çok şanslısınız dostlar. Fiyat yükselmiş mi? Evet, fiyat bayağı bir yükseldi. Geri çekilmeler hangi seviyelere kadar olabilir dostlar? 25 dolar 21 sent seviyesi. İlk destek noktamız bizim altına gelebilecek bir kırılımda alt Bollinger bandı hedef olacaktır. Burası da 22 dolar 69 sent seviyesinde böyle bir geri çekilme yaşama potansiyeli var dostlar. BTC tarafındaki negatifliliğin boyutuna bağlı, düşüşlerin derinliğine bağlı 18 dolar 89 sent ve 13 dolar 82 sent seviyelerinde potansiyel kısa vade hedef olarak baz alabiliriz. Tabii ki düşüşlerde bu seviyelerde şöyle uzun vade takılmaz ama gelme ihtimali hala var çünkü tehlike hala geçmiş değil. Yukarı yönlü hareketlerde ise 38 dolar 43 sent seviyesi önemli. Kırılım gelip tutunum sağlanması durumunda dostlar. Geçtiğimiz günlerde kırmış, tutunmuş, retest, ardından aşağı yönlü kırmış. Kapanışı gerçekleştirmiş ve direnç bölgesi altında seyrini devam ettiriyor. Kırıp eğer üzerinde tekrar bir tutunum sağlarsa retestini yaptıktan sonra tepkiyi almasıyla birlikte potansiyel olarak 52 dolar 80 sent seviyesine kadar yükselme ihtimali var. Kırar ise arkadaşlar 80 düzeltiyorum 75 dolar seviyesine kadar yükseliş görebiliriz Ethereum Classic'te. Onun dışında Ethereum Classic için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.